Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Bu hafta acı haberlerle sarsıldık. Terörle mücadelede 12 kahraman askerimiz şehit düştü. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine sabır ve metanet diliyoruz. Allah Peygamber Ocağı ordumuzu ve Türk Silahlı Kuvvetlerini ve askerlerimizin ailelerini benzer acılardan muhafaza eylesin. Şehit acısının yüreğimizi yaktığı, dağladığı bu günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terör örgütlerini ve terörist faaliyetleri lanetleyen bildiriye imza koyma konusunda ortaya net ve kabul edilebilir bir tavır koyamayan Cumhuriyet Halk Partisi'ni de bu vesileyle kınıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi DEM Parti ile birlikte demlenmeye devam etmektedir. Bu tavır doğru bir tavır değildir. Her zaman ifade ettik. Türkiye'nin tek meselesi iktidar meselesi değildir. Türkiye'nin tek problemi iktidarın eksikleri, yanlışları, kusurları değildir. Türk siyasetinin iktidar kadar önemli bir diğer problemi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet görevini ifa edemiyor olmasıdır. Böylesi acılı bir günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vatandan, milletten, devletten ve anayasadan yana tavır koyan tüm parti grupları terör karşıtı bildiriyi imzalarken Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunun dışında kalması anlaşılabilir bir durum değildir. Kabul edilebilir bir durum hiç değildir. Bu vesileyle devletimizin Irak ve Suriye'deki terör yuvalarını yerle bir etmesini, dağıtıp yok etmesini istiyor ve bekliyoruz. Terörle mücadelede operasyonlarına devam eden kahramanlarımızın da ayağına taş değmemesini diliyoruz. Değerli basın mensupları, terör örgütünün cezaevindeki başından, terörist başından, bebek katilinden Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında sayın diye söz edenleri milletvekili olarak görmüyor, tanımıyor, kabul etmiyoruz. Terörist başına sayın diyenler milletvekili olamaz. Devletimizden milletvekili maaşı alamaz. Türkiye artık bu tiyatroyu sonlandırmak mecburiyetindedir. 12 şehidimizin yüreklerimizi yangın yerine çevirdiği bugün de harekete geçmeyen yargı, harekete geçmek için daha neyi beklemektedir? Terörist başına sayın diyen, Şehitlerimizi katleden terör örgütünü ve terörist saldırıları lanetleyemeyen bir anlayışın Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yeri yoktur. Daha trajik bir durum. Bu parti, DEM Parti, 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden seçim yardımı olarak 658 milyon lira alacak. Bu paranın ne kadarı daha, ne kadarı kampanyaya gidecek bilmiyoruz. Devletin kesesinden, milletin kesesinden, millete düşmanca faaliyetler ve saldırılar içerisinde olanların finanse edilmesini istemiyoruz. Devletin parasıyla millet düşmanlarının finanse edilmesini istemiyoruz. Milletin vergilerinin askerlerimize mermi olarak dönmesini reddediyoruz. Bu konuda devleti bütün kurumlarıyla birlikte vazifeye davet ediyoruz. Devlet sadece hükümetten ve siyasal kurumlardan ibaret değildir. Yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla devlet bir bütündür. Devlet anayasadır. Anayasa devlettir. Anayasa Mahkemesi, anayasayı ayaklarının altında çiğneyen bu zihniyete karşı gereken yaptırımları harekete geçirmek için daha neyi beklemektedir? Anayasa Mahkemesi anayasayı koruyamadığı takdirde devleti koruma görevinin gereklerini yerine getirmemiş olacaktır. Bu vesileyle Anayasa Mahkemesi'ni de terörist propaganda, terörist faaliyetler ve terör örgütleriyle iltisaklılık, içli dışlılık meseleleriyle ilgili daha gerçekçi davranışlar içerisinde olmaya davet ediyoruz. Türkiye'nin gündeminde olan bir diğer konu. Bildiğiniz gibi Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu saat 11'de Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan başkanlığında toplandı ve memleket meselelerini, Türkiye'nin gündemini ele aldı, değerlendirdi. Değerli basın mensupları, gündemdeki konulardan biri Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda görüşülecek olması dolayısıyla İsveç'in NATO'ya üyelik sürecine ilişkindir. İsveç'in NATO üyeliğini onaylamıyoruz. İsveç'i NATO'da görmek istemiyoruz. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsveç'in NATO'ya üyeliğine ret oyu vereceğimizi şimdiden peşinen ve alenen ifade ediyoruz.
PKK ve FETÖ'nün sığınağı, terör örgütlerinin para kaynağı, Kur'an-ı Kerim yakanların, peygamberimize ve dinimize saldıranların ana kucağı İsveç'in bir savunma birlikteliği olan NATO'da yeri yoktur. Terör örgütlerine kalkan olan İsveç'in NATO zırhına bürünmesi halinde bu konulardaki taleplerimizi yerine getirmeyeceği alenen ortadadır. Verdikleri sözlerin bir kıymet harbiyesi yoktur. Çıkardıkları ya da çıkaracakları yasalara uyup uymayacakları konusunda da bir garanti mevzu bahis değildir. Adına demokrasi diyerek, adına ifade özgürlüğü diyerek her türlü İslamofobik yaklaşımın başkenti ve baş ülkesi, sığınağı, korunağı haline gelmiş olan İsveç NATO üyesi olamaz. Nokta. Bu konuda Yeniden Refah Partisi'nin tavrı bu kadar açık ve nettir. Bir diğer meselemiz bu hafta artık açıklanması beklenen asgari ücret rakamına ilişkin yaklaşımlardır. Belirsizlik artık son bulmalıdır. Çünkü ülkemizde maalesef asgari ücret istisnai bir ücret olmaktan çıkmıştır. Bugün Türkiye'de asgari ücret bir kısım çalışanların doğrudan aylık geliri, birçok çalışanın ise referans ücret baremi haline gelmiştir. Türkiye'de ücretlilerin %60'ının referans ücret limiti asgari ücret rakamına dayalı olarak belirlenmektedir. Aralık ayı itibarıyla ülkemizde 4 kişilik bir ailenin dengeli ve yeterli beslenmesi için gerekli olan sadece gıda harcamalarının tutarı 15.000 lirayı aşmış bulunmaktadır. Bu rakamın teknik adı açlık sınırıdır. Yani Türkiye'de bugün 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 15.000 liranın üzerine çıkmış bulunmaktadır. Bunun ocağı var, Şubat'ı var, Mart'ı var, Nisan'ı, Mayıs'ı, Haziran'ı var. Yani aydan aya devam eden enflasyon rakamları doğrultusunda gıda enflasyonu istikametinde 4 kişilik bir aile için geçerli olan açlık sınırı rakamı 16 bin, 17 bin, 18 binlere ulaşacaktır. Hükümetin, bunu utanarak söylüyorum, hükümetin asgari ücreti belirlerken açlık sınırının altında hiçbir ay itibarıyla kalmayacak bir rakamı baz alması ve bunun üstüne çıkmasını kendilerinden bekliyoruz. Barışçıl bir çalışma hayatı için her şeyden evvel insanlarımızın açlık sınırına mahkum kalmaması için bu kaçınılmaz bir ihtiyaçtır.
Değerli basın mensupları, çok üzücü, çok dramatik bir olay yaşadık. Aziz şehitlerimizi daha toprağa verirken, daha mübarek kanları yerden kalkmamışken, anaların babaların yüreğindeki acı henüz sönmemişken bir şehit babasının gazeteci kılıklı biri tarafından uğradığı saldırıyı kabullenmiyor, reddediyor ve lanetliyoruz. Bağımsız Türk yargısını da bu konuda harekete geçmiş olmakla birlikte İvedi en doğru karara ulaşması için bir kere daha vazifeye çağırıyoruz. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan piyade sözleşmeli erimiz Kemal Aslan şehidimizin babası, şehit babası Mehmet Aslan, daha evladının Türk bayrağına sarılı tabutu musalla taşının üzerindeyken bir şey söyledi. Şehit babası Mehmet Aslan, evladının mübarek naaşı ay yıldızlı al bayrağımıza sarılı olarak musalla taşının üzerindeyken dedi ki, Öcalan'a özgürlük isteyenlere, Kavala'ya selam gönderenlere hakkımı helal etmiyorum. Ne var bunda? Bir şehit babasının daha ne demesini bekliyorsunuz? Bir şehit babasının daha ne demesini bekliyorsun Can Ataklı? Kimsin sen? Biz bize yakışanı söylemekle mükellef olduğumuz için sözü burada kesiyorum. Ama şehit babasına kimsin lan sen diyen Can Ataklı bağımsız Türk yargısına bu cümlenin hesabını vermelidir. Biz bu topraklar üzerinde Türk ve Müslüman olarak varsak, biz bu topraklar üzerinde Türk ve Müslüman olarak özgür bir şekilde yaşıyorsak, binlerce yıllık tarihimizde bayrağa sarılı defnedilen, çoğu kefensiz defnedilen şehitlerimizin varlığı sayesindedir. Çanakkale'nin varlığı sayesindedir. Sakarya'nın 30 Ağustos Meydan Muharebesi'nin varlığı sayesindedir. Kıbrıs'taki şehitlerimizin, terörle mücadele şehitlerimizin varlığı sayesindedir. Maalesef Can Ataklı'nın bu aklını yitirmiş, muhakemesini kaybetmiş hezeyanları karşısında da başta ana muhalefet partisi CHP olmak üzere siyasi partileri, ilgili tarafları yeterince aksiyon almış göremedik. Ve yine Ankara'da hem terörle mücadele şehitlerimiz için hem Gazze şehitleri için terör örgütlerini, başta İsrail Devleti'nin terör politikaları olmak üzere PKK'yı lanetleyen on binlerin varlığından rahatsız olanların da Ankara sokaklarında milli manevi duyguları harekete geçiren o kalabalıklara yönelik olarak sarf ettikleri sözleri aynıyla kendilerine iade ediyoruz. Milli ve manevi eğitim her şeyden evvel okuldan başlar. Aileden başlar. Ailede verilmeyen eğitimin, okulda verilmeyen eğitimin, cemiyette verilmeyen eğitimin bugün bu dakikadan sonra bunlara verilebilmesi pek de mümkün değildir. Ama milli eğitim sistemimizi de millilik konusunda, manevilik konusunda bu tür şehit babasına kimsin lan sen diyen sapkınların yetişmeyeceği bir modele bir an önce dönmesi için de göreve davet ediyoruz. Değerli kardeşlerim, şu an için söyleyeceklerim Merkez Yürütme Kurulumuzun gündemi doğrultusunda bunlardan ibaret. Varsa sizlerden gelecek sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Milas Haber Ajansı Kaan Taşkın. Efendim dün AK Parti ve Yeniden Refah Partisi heyetleri bir araya geldi. İstanbul, Ankara ve İzmir'de bir işbirliği yapılıp yapılmayacağı üzerine. O görüşmelerden bir sonuç çıktı mı? Bizimle paylaşır mısınız?
Heyetlerimiz dün bir araya geldiler. Genel Başkanımız Sayın Erbakan ile AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın geçtiğimiz haftalarda yapmış oldukları görüşme sonrasında heyetlerin görüşmelere başlamasına karar verilmişti. AK Parti'den gelen davet üzerine arkadaşlarımız AK Parti'ye gittiler. Ön görüşmeyi yaptılar. Bu hafta içinde olmak kaydıyla AK Parti heyetinin Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne iadeyi, ziyaretini bekliyoruz. Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi gücünün farkındadır. Yaklaşmakta olan yerel seçim sürecinde hangi partinin ne önemde olduğunun da farkındadır. Biz siyaseti de biliyoruz, felsefesini de biliyoruz, matematiğini de biliyoruz. Neyin neye yarayacağının elbette ki farkındayız. Farklı siyasi partilerin benzer söylemler ya da yaklaşımlar üzerinden yakınlaşmaları, seçim işbirlikleri yapmasını esasında yerinde ve gereğinde, tadında ve kararında olmak kaydıyla doğru da buluyoruz. Ama Yeniden Refah Partisi için öncelik kendi adaylarını çıkarmak, kendi adaylarıyla ve bayrağıyla yarışmak ve oy oranını sandığa yansıtmaktır. Eğer ki bizimle işbirliği yapmak isteyen siyasi partiler eşit ve adil koşullarda dengeli bir işbirliği teklifinde bulunacak olurlarsa, Yeniden Refah Partisi olarak eşit ve adil koşullarda dengeli bir işbirliğinin içerisinde yer almaya hazır olduğumuzu Ankara, İstanbul, İzmir illeriyle sınırlı olmak kaydıyla ifade ettik.
Ama işbirliği teklifi Yeniden Refah Partisi'nin gücünü görmezden gelmek, önemsememek, eksik ya da küçük görmek şeklinde tezahür edecek olursa en baştan açıkladığımız gibi Yeniden Refah Partisi olarak kendi adaylarımızla tüm illerde kendi logomuzla yarışma kararlılığımızın da arkasındayız. Dolayısıyla AK Parti ya da başka bir partinin Yeniden Refah Partisi ile ittifak söz konusu olduğunda eşit, adil, dengeli tekliflerle bize gelmelerini kendilerine öneriyoruz. Yani belediye başkanlığı için destek bekleyenlerin belediye başkanlığı için destek vermeyi kabullenerek, benimseyerek bu görüşmelere devam etmeleri gerektiğinin idrakinde olmalarında fayda var.
Doğa Başak Öztürk, Demirören Haber Ajansı. Ulusal olarak milli yas ilan edilmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Terörle mücadele tarihimiz 40 yılı aşkın acılarla dolu bir tarih. Ulusal milli yas ilan edilebilirdi. Yeniden Refah Partisi olarak sadece mecliste yapılmış olan mutabakatı yeterli görmüyoruz. Bu mutabakatın ötesinde millete daha geniş kapsamlı açıklamalar yapılmasında elbette ki yarar olacaktır. Ama evvel emirde terörle mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin moralini yüksek tutmak adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir mutabakatın ortaya konulmuş olmasını değerli buluyoruz. Bu mutabakatın meclise temsil edilen parti gruplarıyla sınırlandırılmasını yanlış buluyoruz. Allah bir daha bu millete böylesi bir şehit acısı yaşatmasın. Ama benzer bir durumun vuku bulması halinde bugünden iktidar grubunu uyarıyoruz. Sadece gruplarla sınırlı tutmayın. Bireysel olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin imzalarına böylesi mutabakat metinlerini açık hale getirin. Eğer bu olmuş olsaydı Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi temsil eden milletvekillerimizin de imzaları o mutabakatın altında olacaktı. Ayrıca her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi mutabakat metnine kurumsal olarak imza atmış olmasa bile CHP içinde biliyoruz ki böylesi bir metnin altına imza atmaya gönüllü, vatanını, milletini seven, terörle mücadelesi karşısında, terör örgütünün karşısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanında yer alan nice milletvekili arkadaşlarımız var. Dolayısıyla bu metinler gruplarla sınırlandırılmamalı bir ve teröre tepki metinlerle sınırlandırılmamalı iki. Toplumdan gelen, kamuoyundan gelen bu yönde bir talebin de varlığı dikkate alındığında esasında milli yas ilan edilmiş olsaydı kesinlikle çok doğru olurdu. Hele ki önümüz yılbaşı, böyle bir acının haftası dolmadan yılbaşı ekranı çıkacak önümüze, televizyon ekranları bekliyoruz. Herkesin sağduyusunu, samimiyetini, bu konudaki inancını, ilkesini milli yas için çok şeyler söyleyenlerin de bu konudaki samimiyetini izliyoruz, bekliyoruz, takip ediyoruz. Belediyeler, festival, eğlence, sokak gösterisi adı altında düzenledikleri yılbaşı gecesi organizasyonlarını iptal etmelidir. Televizyon ekranları daha haftası dolmadan 12 şehidimizin acısını yok sayarak normal bir yılbaşı kutlama hüviyetinden çıkmalıdır. Bu çağrımızı yapıyoruz. Madem ki milli yas kararı alınmamıştır, o zaman milli yas kararını kurumlar ve halkımız vicdanlarında almalıdır. Televizyon ekranları eğlenceye kapatılmalıdır. Ekranını eğlenceye kapatmayan televizyonları da milletimiz kumandasıyla o gece kapatma tercihini kullanmalıdır. Teşekkür ederim. Var mı başka sorusu olan? Varlığı sayesindedir. Kıbrıs'taki şehitlerimizin, terörle mücadele şehitlerimizin varlığı sayesindedir. Maalesef Can Ataklı'nın bu aklını yitirmiş, muhakemesini kaybetmiş hezeyanları karşısında da başta ana muhalefet partisi CHP olmak üzere siyasi partileri, ilgili tarafları yeterince aksiyon almış göremedik. Ve yine Ankara'da hem terörle mücadele şehitlerimiz için hem Gazze şehitleri için terör örgütlerini, başta İsrail Devleti'nin terör politikaları olmak üzere PKK'yı lanetleyen on binlerin varlığından rahatsız olanların da Ankara sokaklarında milli manevi duyguları harekete geçiren o kalabalıklara yönelik olarak sarf ettikleri sözleri aynıyla kendilerine iade ediyoruz. Milli ve manevi eğitim her şeyden evvel okuldan başlar. Aileden başlar. Ailede verilmeyen eğitimin, okulda verilmeyen eğitimin, cemiyette verilmeyen eğitimin bugün bu dakikadan sonra bunlara verilebilmesi pek de mümkün değildir. Ama milli eğitim sistemimizi de millilik konusunda, manevilik konusunda bu tür şehit babasına kimsin lan sen diyen sapkınların yetişmeyeceği bir modele bir an önce dönmesi için de göreve davet ediyoruz. Değerli kardeşlerim, şu an için söyleyeceklerim Merkez Yürütme Kurulumuzun gündemi doğrultusunda bunlardan ibaret. Varsa sizlerden gelecek sorularınızı alabilirim. Buyurun.
İhlas Haber Ajansı Kaan Taşkın. Efendim dün AK Parti ve Yeniden Refah Partisi heyetleri bir araya geldi. İstanbul, Ankara ve İzmir'de bir işbirliği yapılıp yapılmayacağı üzerine.
O görüşmelerden bir sonuç çıktı mı? Sizinle paylaşır mısınız?
Heyetlerimiz dün bir araya geldiler. Genel Başkanımız Sayın Erbakan ile AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın geçtiğimiz haftalarda yapmış oldukları görüşme sonrasında heyetlerin görüşmelere başlamasına karar verilmişti. AK Parti'den gelen davet üzerine arkadaşlarımız AK Parti'ye gittiler. Ön görüşmeyi yaptılar. Bu hafta içinde olmak kaydıyla AK Parti heyetinin Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne iadeyi, ziyaretini bekliyoruz. Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi gücünün farkındadır. Yaklaşmakta olan yerel seçim sürecinde hangi partinin ne önemde olduğunun da farkındadır. Biz siyaseti de biliyoruz, felsefesini de biliyoruz, matematiğini de biliyoruz. Neyin neye yarayacağının elbette ki farkındayız. Farklı siyasi partilerin benzer söylemler ya da yaklaşımlar üzerinden yakınlaşmaları, seçim işbirlikleri yapmasını esasında yerinde ve gereğinde, tadında ve kararında olmak kaydıyla doğru da buluyoruz. Ama Yeniden Refah Partisi için öncelik kendi adaylarını çıkarmak, kendi adaylarıyla ve bayrağıyla yarışmak ve oy oranını sandığa yansıtmaktır. Eğer ki bizimle işbirliği yapmak isteyen siyasi partiler eşit ve adil koşullarda dengeli bir işbirliği teklifinde bulunacak olurlarsa, Yeniden Refah Partisi olarak eşit ve adil koşullarda dengeli bir işbirliğinin içerisinde yer almaya hazır olduğumuzu Ankara, İstanbul, İzmir illeriyle sınırlı olmak kaydıyla ifade ettik. Ama işbirliği teklifi Yeniden Refah Partisi'nin gücünü görmezden gelmek, önemsememek, eksik ya da küçük görmek şeklinde tezahür edecek olursa en baştan açıkladığımız gibi Yeniden Refah Partisi olarak kendi adaylarımızla tüm illerde kendi logomuzla yarışma kararlılığımızın da arkasındayız. Dolayısıyla AK Parti ya da başka bir partinin Yeniden Refah Partisi ile ittifak söz konusu olduğunda eşit, adil, dengeli tekliflerle bize gelmelerini kendilerine öneriyoruz. Yani belediye başkanlığı için destek bekleyenlerin belediye başkanlığı için destek vermeyi kabullenerek, benimseyerek bu görüşmelere devam etmeleri gerektiğinin idrakinde olmalarında fayda var.
Doğa Başak Öztürk, Demirören Haber Ajansı. Ulusal olarak milli yas ilan edilmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Terörle mücadele tarihimiz 40 yılı aşkın acılarla dolu bir tarih. Ulusal milli yas ilan edilebilirdi. Yeniden Refah Partisi olarak sadece mecliste Yapılmış olan mutabakatı yeterli görmüyoruz. Bu mutabakatın ötesinde millete daha geniş kapsamlı açıklamalar yapılmasında elbette ki yarar olacaktır. Ama evvel emirde terörle mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin moralini yüksek tutmak adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir mutabakatın ortaya konulmuş olmasını değerli buluyoruz. Bu mutabakatın meclise temsil edilen parti gruplarıyla sınırlandırılmasını yanlış buluyoruz. Allah bir daha bu millete böylesi bir şehit acısı yaşatmasın. Ama benzer bir durumun vuku bulması halinde bugünden iktidar grubunu uyarıyoruz. Sadece gruplarla sınırlı tutmayın. Bireysel olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin imzalarına böylesi mutabakat metinlerini açık hale getirin. Eğer bu olmuş olsaydı Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi temsil eden milletvekillerimizin de imzaları o mutabakatın altında olacaktı. Ayrıca her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi mutabakat metnine kurumsal olarak imza atmış olmasa bile CHP içinde biliyoruz ki böylesi bir metnin altına imza atmaya gönüllü, vatanını, milletini seven, terörle mücadelesi karşısında, terör örgütünün karşısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanında yer alan nice milletvekili arkadaşlarımız var. Dolayısıyla bu metinler gruplarla sınırlandırılmamalı bir ve teröre tepki metinlerle sınırlandırılmamalı iki. Toplumdan gelen, kamuoyundan gelen bu yönde bir talebin de varlığı dikkate alındığında esasında milli yas ilan edilmiş olsaydı kesinlikle çok doğru olurdu. Hele ki önümüz yılbaşı, böyle bir acının haftası dolmadan yılbaşı ekranı çıkacak önümüze, televizyon ekranları. Bekliyoruz. Herkesin sağduyusunu, samimiyetini, bu konudaki inancını, ilkesini, milli yas için çok şeyler söyleyenlerin de bu konudaki samimiyetini izliyoruz, bekliyoruz, takip ediyoruz. Belediyeler, festival, eğlence, sokak gösterisi adı altında düzenledikleri yılbaşı gecesi organizasyonlarını iptal etmelidir. Televizyon ekranları daha haftası dolmadan 12 şehidimizin acısını yok sayarak normal bir yılbaşı kutlama hüviyetinden çıkmalıdır. Bu çağrımızı yapıyoruz. Madem ki milli yas kararı alınmamıştır, o zaman milli yas kararını kurumlar ve halkımız vicdanlarında almalıdır. Televizyon ekranları eğlenceye kapatılmalıdır. Ekranını eğlenceye kapatmayan televizyonları da milletimiz kumandasıyla o gece kapatma tercihini kullanmalıdır. Teşekkür ederim.